U E Z iki bin yirmi dörtte Kale Grubu Yönetim Kurulu Başkanı ve C E O'su Sayın Zeynep Bodur Okyay bizlerle birlikte. Zeynep Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun konuk ettiğiniz için.
Zeynep Hanım, iş dünyası hem sürdürülebilirlik hem yeşil ekonomiyle önemli bir dönüşüm yaşıyor. Bu dönüşüm sizi nasıl etkiliyor? Sizin sürdürülebilirlik ajandanızda neler var?
Ya ben bir defa sürdürülebilirliği yani çok geniş kapsamlı ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü onu sadece çevresel etkimiz ve ayak izimiz olarak ele aldığımızda bence yeterli olmuyor. Sürdürülebilirlik her şeyin temelinde. Yani insanın kişi içinde hani e, bir sürdürülebilirlik hedefi olması lazım. Kurumlar için de tabii ki ülkenin e, yönetiminde de böyle olması gerektiğini düşünüyorum. O nedenle sürdürülebilirliği daha bir e, farklı e, düşünüyorum. E, dünya tabii büyük bir değişim içerisinde. Bu sadece yeşil ekonomi veya e, sürdürülebilir e, politikalar değil. E, yani genel anlamda e, çok büyük bir belirsizlik ve e, bizi bekleyen tabii iklim kriziyle de birlikte e, işte afetler arka arkaya geliyor. İşte göç e, sorunu yaşıyoruz.
Evet.
E, insan kaynaklarının e, işte verimliliği, sürdürülebilirliği orada da söz konusu. Dolayısıyla bütün buralarda kapsayıcı politikalar e, gerekiyor. Şirketler e, e, daha çok hani e, olaya holistik ve üç yüz altmış derece yaklaşmak e, durumundalar. Bir şirketin varlığı öncelikle insan kaynaklarının e, sürdürülebilirliği ve dediğim gibi e, ürettiği ürünler ve e, gezegene bıraktığı izle alakalı ama e, dediğim gibi e, varoluş nedenleri de aslında sürdürülebilir olmalı. O nedenle bu o kavramı benimsemiş olmak e, ve bunu özümsemiş olmak ve bu kavramla iş hedeflerini, işin amaçlarını, işin e, e, ne ifade ettiğini çalışanlar e, için e, hizalamak gerektiğini düşünüyorum. Bir defa olaya böyle bakmak lazım. Tabii ki e, bu değişim ve belirsizlik ortamında çeşitli e, her gün e, teknolojik gelişmeyle birlikte hayatımızda e, yenilikler e, oluyor. Regülasyonlar bir defa yeni yeni devreye giriyor. Çünkü bence teknoloji ve yaşadığımız bu afetler e, bizim önümüzde gidiyor. Dolayısıyla biz insanlık olarak ve şirketler olarak bunu arkadan takip ediyoruz. O yüzden de e, bir takım gelişmeler olduktan sonra regülasyonları yapıyoruz. Bu da tabii ki bir belirsizlik ortamında hani bunları nasıl yöneteceğimiz konusunda önümüzde büyük bir engel. Toplumlar içinde, hükümetler içinde bu ciddi bir şey. İşte COP e, toplantıları oluyor. Hani bu işlerin biraz eylemle söylem e, iş bir, e, birlikteliğinin de olması gerektiğini düşünüyorum. Hepimiz bu konuda endişeleniyoruz ama bazı şeyleri mış gibi yapmak da doğru değil. Yani bunları aslında ciddiye alıp hani üzerinde düşünmek gerekiyor. Tabii bu değişim ve dönüşüm ciddi bir kaynak da gerektiriyor. O noktada tabii ki Covid'den çıkmış, belirsizliğin <laughs> arttığı, dünyada işte rekabetin değiştiği bir ortamda şirketlerin üzerinde hem rekabetin getirdiği bir baskı hem de işte bu regülasyonlara uyum e, sürecinde ciddi ajandalar var. Yatırımlar da bundan çok ciddi etkileniyor. Bunlardan pay alıyor. Dolayısıyla tabii tek başına şirketlerin bunu yönetmesi mümkün değil. Global ekonominin buna çözüm bulması gerekiyor. O yüzden finansman politikaları, bunu destekleyici eğitimler, farkındalık yaratmak ve bununla ilgili eğitimden tutun da birçok alanda programların oluşturulması gerekiyor. Bu tabii e, hükümetlerle hani iş dünyasının işbirliği yapmasını gerektiriyor. E, bunları tabii hep birlikte e, düşünmek gerekiyor. Kolay değil çünkü işbirliği yapmak hani çok zor.
Hı hı.
Ülkelerin bir araya gelmesi zor. Gelişmişlik farkları e, çok ciddi bir problem. Gelişmiş ülkelerin dertleriyle gelişmekte olan ülkelerin ve hiç gelişmemiş, az gelişmiş ülkelerin dertleri çok farklı. Buralarda bir asgari müşterekte buluşmak gerekiyor. Dolayısıyla konsensus yaratmak gerekiyor. Bu tabii zorlu bir süreç. E, işte önümüzde yaşanan çeşitli afetler, savaşlar var. Burada bile hani kurumların e, zayıfladığını da görüyoruz dünyada. Bizim güvendiğimiz işte Covid'de Sağlık Örgütü'nün, şimdi Birleşmiş Milletler'in politikalarının yeterli olmadığı, ülkelerin farklı ajandalarını e, gündeme getirdiğini ve burada bir işbirliğinin e, çok eksik olduğunu görüyoruz. Bu ortamda e, tekrar nasıl güven kurumlara tesis edilebilir? Yeni kurumlara ihtiyaç var mı? Yeni bir iş modeline ihtiyaç var mı? Bunlar bile politika seviyesinde daha üst seviyede tartışılması gereken konular. E, Buralarda tabii hükümetlerin görüş verip hani buralarda aktif rol oynayıp ülkeyi de düşünerek hani e, yer e, ve rol çalması gerekiyor. Buna göre ülkeyi hizalaması gerekiyor. Yani aslında çok boyutlu bir problem ve çok boyutlu problemi ele almak da kolay değil.
Evet.
E, o yüzden fokuslanmak gerekiyor. E, içeride de e, bu dönüşümü, değişimi desteklemek, dediğim gibi ciddi yatırım kalemleri olduğu için hani kaynak oluşturmak gerekiyor. E, şirketlere bu konuda en azından e, yol göstermek ve hani e, bu politikaların nasıl uygulanacağına yönelik bir e, vizyon da koymak gerekiyor ki şirketler buna göre önceliklerini belirlesinler ve stratejik planlarını yapsınlar. E, velhasıl zor zanaat. E, bunları bir arada yapmak e, kolay değil.
Evet. Peki Maliye Bakanı'nın açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeşil ekonomide Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek ve biz bununla ilgili teşvikler de vereceğiz dedi.
Yani olumlu eğer böyle bir e, düşünce varsa, çünkü bunu tek başına şirketlerin sırtına yüklemek mümkün değil. Şirketlerin a, yer aldığı organizasyonların da hani bu köprüyü kurup hani talepleri doğru iletmesi gerekiyor. Buna göre kaynak da hükümetin e, oluşturması gerekiyor. Hani gelecekte e, ekonomi bunun üzerine kurulacağı için Türkiye'nin rekabet avantajının da burada olduğunu varsaydığını düşünüyorum Sayın Bakanımızın. Dolayısıyla hani bu konudaki potansiyeli ortaya çıkarmak için hani bunu yapmak, bu doğru bir şey.
Ama burada yaşadığımız süreçte şirketlerin gerçekten zorlandığının da bilincinde olarak hani burada ciddi teşviklerin, ciddi dönüşümlerin olması gerekiyor. Burada yapanla yapmayanı, mış gibi yapanla gerçek yapanı da ayırmak gerekiyor. Çünkü politikaların nasıl uygulandığı da çok kritik. Yani kaynakları dağıtmak yerine kaynakları selektif bir şekilde doğru ellere teslim etmek de önemli. O nedenle bu konuda gayreti olan firmaları da desteklemek gerekiyor diye düşünüyorum.
Sizin grup olarak hedefleriniz neler, ajandada neler var?
Biz tabii yer aldığımız bazı endüstrilerde maalesef bu sürdürülebilirlik tarafında etkimizin negatif olduğu sektörler var. Burada bir defa ajandamız öncelikle o negativiteyi bertaraf etmek. Bunu hem e, sürdürülebilirlik politikamızda yazdık hem de yaptığımız yatırımlar ve dönüşümle ilgili e, yapıyoruz. Ama birkaç bir takım şeyler de bizim dışımızda. Yani nasıl dışımızda? Bağımlı olduğumuz sektörler ve e, teknolojik gelişmeler var. Dünyada bunlarda da ilerlemenin olmasını bekliyoruz. E, belli sektörlerdeki dönüşümün bizi dönüştürmesi gerektiğini de düşünüyoruz. Bir kısmı da bizim kendi elimizde olan şeyler. O yüzden kısa vadeli, orta vade, uzun vade diye ayırdık. Buna göre de çalışmalarımızı ve hedeflerimizi koyduk. Bunları da ölçmenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Özellikle bu etki yatırımlarını gündeme taşıdık. Etkinin ölçülmesi, etkinin e, yatırım politikalarında gündemde e, bir K P I olarak yer alması ve buna göre yatırımların e, derecelendirilmesi ve öncelik alması gibi e, politik ve politikaları da benimsemiş olduk. Hani bunları yapma yönünde gayretlerimiz var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
U E Z iki bin yirmi dörtte Zeynep Bodur Okyay bizlerle birlikteydi. Teşekkürler.